LiptonTekdem sunar.
Dzeko'yu al da Fenerbahçe sabah sabah. Duyurulur mu bu saatte? <laughs> Fenerbahçe yönetimine de sallamaya yer arıyoruz ya. Öyle bir şey var. Ne yapsalar yaranamıyorlar. Ama en çok nerede sallayacaklar biliyor musun Orçun? 37 yaşında ya. Yaşlı falan diye. Ama Cenk İşler'in çok güzel bir sözü var. Kendini diyor zamandan korumayı başaran bir golcü için yaşı cebindeki altınlardır. Aynen katılıyorum. Bir de ne geldi aklıma biliyor musun? Hatırlar mısın bilmiyorum, bir taraftar şiir yazmıştı. Duygularını dökmüştü. Fenerbahçe'ye çağırmıştı Dzeko'yu. 2015 falan bulursun onu. Geç oldu, güç olmasın. Adam golcü baba. Bu Wolfsburg günlerinde Grafite'ler, Misimovic'lerle aldığı şampiyonluk, diğer taraftan City'ye yıllar sonra kazandırdıkları şampiyonlukta yaptıkları, o takımda herkese kendini böyle Avrupa'nın en özel golcülerinden olduğunu kanıtlaması. Yani elit seviyede oynamayan en elit golcü desek yanlış olmaz herhalde. Yani City o zamanlar elit sayılmıyordu. Sonra da Roma yaptı. Oradan da Inter. Adamın 50 gol barajını aştı. 3 lig var abi. Bunlar Serie A, Premier Lig, Bundesliga. Beğenmeyen küçük kızını almasın. Lukaku yedek bıraktı. Şampiyonlar Ligi finalinde oynadı. 37 yaşında evet ama hala fizik kalitesi yüksek. Yani Dzeko gibi bitiriciliği iyi olan, gol sezisi yüksek, pivot özellikli, nereye ne zaman koşacağını çok iyi bilen golcü yani. Ne demek biliyor musun Dzeko yani? Sen fırsatı oluştur, topu at, o halleder abi. Ceza sahasında bırak ona. Hani Valencia kırdığı rekor arama böyle saç baş yoldurdu ya. Dzeko belki o kadar atamaz. Ama saç başta o kadar yoldurmaz, onu söyleyeyim. Şimdi golcülerde aranan en temel özellikler var. Doğru yere koşacaksın, doğru gol vuruşunu yapacaksın, zaman bunların hepsi Dzeko'da var zaten yani. Top önüne düşünce yok sağa çekim, yok biraz daha dert yok abi. Sol ayak sağ ayak ne şekilde top gelirse o gol vuruşunu yapar. Benim de çok sevdiğim oyuncu tarzıdır. Böyle belli olmayan sürprizli golcüler. Dzeko'da bu da var. Fenerbahçe mesela 22 gol atacak diyelim ki Dzeko'yla. 9'unu sağ ayak, efendim işte 7'sini sol ayak, 6'sı kafa olur falan yani. Gol repertuarı geniştir. Ama 37 yaşında evet. Son 8 sezondur en az 38 maç oynuyor. Son sezonu Inter'de 52 maç. Yani Diego Rossi daha yaşlı söyleyeyim. Son 2 yılda bir kere sakatlanmış. O da 10 günlük. Tabii burası Fenerbahçe. Devamı da var. Son 12 sezonun 11'inde 10'dan fazla golü var. İstikrarsa istikrar. Gelelim istikrarın sebebine. Dzeko'nun bir sözü vardır. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım. Bazen bu yeterli olur iyi sonuç için. Bazen olmaz ama ben pes etmek nedir bilmem ve etmeyeceğim diyor. Etmez. Çünkü savaşın çocuğu. Şimdi hangi yollardan geçtiğini anlatayım size. Alta yorumu yaz, çabuk gel.
Yıl 86, Mart'ın 17'si. Sıradan bir gün diyebilirsin ama Belma ile Mithat için değil çünkü yavrularını kucaklarına aldılar. 3 kilo 400 gram, 52 santim, şu kadar minnacık. Dede Akif Bey kulağına Edin ismini fısıldadı. Edin Dzeko ailenin yeni umudu olarak dünyaya geldi. Gerçi o topraklarda umut mu bırakıyorlar? 94'teki o insanlık dışı Bosna Savaşı'nın patlak vermesi Dzeko ailesinin de üzerine bir kabus gibi çöktü. Nasıl çökmesin? Çocukları kurşunlarla öldürürler mi anne sözlerinin yankılandığı yıllar. Şehirlere yıllarca yardım malzemesi sokmadılar. Tuz girişi özellikle yasaktı. Güçsüz bıraktılar Boşnakları ve Mladiç'ten önce açlık çoktan can almaya başladı. Belma Hanım da ne yapsın? Annedir nihayetinde. Ya Edin'i bu iğrenç savaşta kaybedersem dedi. Korktu. Kadıncağız aldı bizim Dzeko'yu. Doğru güvenli bölgeye, Otok'a. Keskin nişancılardan, bombalardan, böyle aileler çocuklarına yemek bulamazken çocuklar da oyun oynayacak bir yol bir şekilde buluyorlardır yani. Hani bulduğu her şeyi top yapıp oynarsın ya, Dzeko da öyleymiş. Ben de babam gibi futbolcu olacağım demeye başlamış. Yetenek de meslek de aslında genetik faktörlerden etkileniyor bence. Baba da 11 numarayı az terletmemiş çünkü. Bayağı popülermiş kendi döneminde. Tamam da güzel kardeşim, hayal kuruyorsun, iyi, hoş da sen mahallede arkadaşlarla top oynayacaksın diye annenin yüreği niye dağlansın? Sürekli top oynamak istiyorum anne top. Hayır, dışarı çıkamazsın oğlum. Bak dışarıda amcalar görürse uf olursun yalanlara. Bak amca ne yapar biliyor musun sözünün gerçek olması acı. Biz nereden bilelim, bilmiyoruz o duyguyu. Hikaye o kadar gerçek ki yine bir gün Edin arkadaşlarının sokakta top oynadığını öğreniyor. Tutturuyor yine annesinin eteklerine yapışıyor, ben de gideceğim diye. Annesinin içine bir his doğuyor, bir endişe, bir korku, der neyse işte. Yok diyor, dünyada bırakma. Ve o gün sokakta top oynayan Edin Dzeko'nun tüm çocukluk arkadaşları bomba atılıyor, ölüyor biliyor musun? Yaşamını yitiriyor. Edin Dzeko da gitse o da gidecek yani. Öyle günlerden geliyor bu usta golcü işte. 19 yaşına kadar karanlık dünyayla baş etme durumu var. Sonra Çek Ligi'ne, Teplice'ye gidiyor. Anne baba yine tedirgin tabii. Ya oğlumuzun başına bir şey gelirse? Hep kötü şeyler gelecek değil ya, iyi şeyler de oluyor. 2 sene sonra Bundesliga'ya. Hop Wolfsburg'a. Allah Felix Magath'tan razı olsun abi. Onun ısrarı olunca hem Edin'in hem ailesinin hayalleri gerçek oluyor. Milli takımında değişmez oyuncusu olma falan. Şu açıdan önemli milli takım konusu. Çünkü o formayla kazanılan her zafer, ne bileyim atılan her golle Müslüman Boşnak halkının yaralarına merhem oluyorsun. Bu aile var ya güzel insanlar, bu aile. O kadar güzel bir aile ki yani sadece Edin Dzeko'yu değil, eli öpülesi anne babasını da anlatıyorum bu yüzden. O kadar yokluk gördüler, savaş gördüler. Sonra dünyanın parasını, dünyanın diğer yüzünü de gördüler. Bir kere bile değişmediler biliyor musunuz? Küçükken Dzeko ev işlerinde yardım edermiş anneye. Bulaşık yıkamaya da bayılırmış. Büyümüş, ev ekonomisine yardım etmiş. Zaten baba da diyor ki onun maddi manevi desteğiyle ayaktayız. Bir de çocukluk tüyosu veriyor tabii. Bu Dzeko bayağı sakarmış. Yani bisikletinin frenleri tutmadığı için hani bu ayaklarını böyle arkaya lastiğe koyarsın <laughs> fren yaparsın ya, herkes bir kere denemiştir. Ha, işte o onu da <laughs> beceremiyormuş. Doğru komşunun çiçeklerinin arasına. Nerede kaldı? Ha, milli takım. İlginç bir bilgi daha vereyim. 2014 Dünya Kupası'na gittiler ya. O kadroda sadece iki isim savaşın tanığıydı. Diğerleri mecburi göç abi. Biri Edin Dzeko, diğeri de Edin Visca. Onu da iyi tanıyorsun. İkisi de savaş zamanını ülkelerinde geçiriyorlar. Şimdi de iyi kankalardır, onu da söyleyeyim. Zaten ikisi de aynı takımın altyapısından yetiştiler. Zelzenikar mı, Niçar mı tam şimdi telaffuzu beceremiyorum. Öyle gösterişli tesisleri falan yok. Oralarda büyüyüp bak te nerelere geldiler. Şimdi de oralardan yeni boşnak futbolcular çıksın diye de ellerinden geleni yapıyorlar. Bu Dzeko bize yakın yani. Cengiz Ünder'le mesela arkadaşlar oynamadılar mı beraber? Çok beğeniyormuş Cengo'yu. Öyle bir röportajı vardı. Her neyse. Bu adını söyleyemediği takım var ya az önce. Heh. Dzeko orada forvet arkası oynuyormuş. Ama insanlar hani pek topçu olma ihtimali vermiyorlarmış. Niye? Bizde uzun adama ne derler? Kimseye sormama gerek yok. Benim boyum 1.92. Sırık derler, deve derler. Bu boşnaklar da elektrik direği diyorlarmış Dzeko'ya. Garibim hani o da az perde asmamıştır benim gibi. Topçuluğuna da inanmamışlar haliyle. Demişler ki 25 bine iyi iteledik Teplice'ye. Ama sonra Almanya'da izleyince ne oldu? Herhalde üzülmüşlerdir. Elektrik direği çünkü şalterlerini arttırmıştır. Kapak olsun severiz. Wolfsburg'da da hani izlenmeyecek gibi de değildi. Hatırlar mısınız bilmem, Grafite vardı. Onun da hikayesi güzeldir, anlatırız bir ara. Sonra Misimovic vardı. Şu sakız çiğneyen azılı suçlu. O takım şampiyon oldu biliyorsun 2009 yılında, hem de Bayern Münih'in olduğu yerde. İşte o sene Dzeko 36 gol attı baba. Az buz değil yani. Almanlar hemen yapıştılar bizimkine tabii. Sen var bizim için oynamak, biz seni çok seviyor, istiyor seni milli takıma. Ak dedi baba, benim derdim başka yok. Dünya Kupası sizin olsun, ben savaşın çocuğuyum dedi. Bosnalı olmayı biz anlarız, yine söylüyorum. Her zaman kimliğine sadık kaldı. Git aç mesela City'de şampiyonu kutlamasına bak. Yanında bayrağı hep vardır, hep mevcut. Mancini de aslında sormak lazımdı, onun hocasıydı o zamanlar. Dzeko ile ilgili neler söylersiniz diye o aldı götürdü çünkü Manchester City'ye ve beraberce 52 yıl sonra şampiyon oldular. Ya hatırlar mısın Orçun o maçı, biliyor musun?
Yok abi, hatırlamıyorum ya.
Hani Queen's Park Rangers tam ümitler bitmiş falan. Yok. Edin Dzeko uzatmalarda bir koy.
Yok.
Sen de Dzeko'da yaşa takılanlardansın kesin, değil mi?
<laughs> Aynen.
3-4 maç gol atamasa bağıracaksın sen, protesto falan. Adam senden iyi biliyor kazanmayı, merak etme. Her takıma şampiyonluk için giderim. Zihniyet kazanma zihniyeti olmalı diyor. Neyse, nerede kaldık? Söyle.
Queen's Park Rangers'ta.
İyi. Ha, o değil. Hikayenin bütünlüğü gitti işte. Ama bu Boşnak böreğinin golcülüğüne ben iki satır laf edeyim, öyle toparlayalım. Şimdi 2017 miydi neydi? Adam 29 gol attı, kral oldu İtalya'da. Düşün bak, bu rakama Serie A'da daha önce 1930-31 sezonunda Rodolfo Volk ulaşabilmiş. Dedim ya hani Wolfsburg'da da zaten bu rakama yanaşmıştı, 26 gol atmıştı. En son senesinde bile iyiydi. Tamam, aman aman bir performansı yoktu kabul ama felakette değildi. Biraz hantallaştı tabii yaş kemale erince ama klas kalıcı ya hani. Oyun şablonu ile ilgili de şu kısa bilgileri arz edeyim efendim. Dzeko hangi yapıda iyidir onu anlatacağım. 3 yıldır çift forvetli düzenlerde oynuyor. Bu onun için avantajlı. Her forvet için tabii çift forvetli düzen avantajlıdır ama tek forvet oynayamaz diyemeyiz. Roma'da tek forvetti. Inter öncesinde yani kariyerinin en iyi sezonunu Roma'daki tek forvetli sezonunda geçirdi. Etrafında kim vardı? El Shaarawy vardı, Salah vardı ki El Shaarawy hani topla ilişkisi yüksek, çalım atabilen oyuncu. Salah içe kat edebilen skorer kanat falan. Şimdi bunu uygula Fenerbahçeli yapıya. Topla ilişkisi yüksek, ligin en iyi çalımcısı olabilecek Ryan Kent. Diğer tarafa da al bir tane skorer kanat transferi, bu kadar. Yani Dzeko'dan tek forvetli düzende katkı almanın yolu sağ kanatta skorer kanat forvet kullanmaktan geçiyor. Hep diyoruz ya doğru parçaları birleştirmek başarıyı getirir diye. Şimdi ileride Dzeko, solda Kent, forvet arkası Arda Güler. Sahayı söyledik yani. Arda kalırsa Dzeko etkisiyle 10 golden fazla da atar. Rahat rahat bunu da söyleyelim yani. Pivot forvetin avantajı da budur. Yani takımın hücumdaki beyni olurlar. Çok doğru yerlerde topla buluşup servis işlerini iyi yaparlar. Bir de Batshuayi gerçeği var. Adam gol üstüne gol attı geçen sezon. Yani sanki hiç oynamadı gibi hisseden var ama çok tuhaf bir adamdır. 20 gol attı ha Batshuayi. Onu söyleyeyim. Kariyerinin en iyi 3. performansı bu da. Şimdi Batshuayi gibi hareketli oyuncuyla da ben iyi anlaşacağını düşünüyorum. Hani çift forvetli düzen dedik. Yanında hareketli oyuncular falan o anlamda önemli. Son sezonunda Lautaro öncesinde City'de Agüero. Krize giren maçlarda ya da böyle düşük ölçekli takımlara karşı zaman zaman Dzeko Batshuayi niye denenmesin? Yani bazı konularda da mihrap hala yerinde. Niye biliyor musunuz? Survive kabiliyeti güzel insanlar. Hayatta kalma yeteneği vardı ondan. Savaşın çocuğu dedik ki o yüzden o hikayeyi anlattım. Öyle alelade akranıyla kıyaslayamazsın. O bir yandan gücü yetene kadar top oynayacak, gol atacak. Bir yandan UNICEF elçisi olarak okulları gezecek ve bir yandan da popüler bir adam olarak söyledikleriyle belki hepimize ders verecek. Hadi onun sözleriyle bitireyim bu sefer. İsimlerinizin ne olduğu, etnik kimliğiniz ya da dininiz önemli değil. Önemli olan insanlığınız ve huzurlu bir biçimde birlikte yaşayabilmenizdir. Arz edebildim mi?
LiptonTekdem sundu.